Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows onda genel tema renginin ve kilit ekranının, eğer bilgisayarınız parolayla korunuyorsa o temanın masaüstünün e, resmini nasıl değiştireceğini göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımıza yan tuş yapıp kişileştire girdikten sonra böyle bir ekran gelecek. Arka plan seçilmiş bir şekilde. Oradan renklere basacağız. Ben burada bu rengi seçtim. Kendisi, yani insanmış gibi söylüyorum da, kendisi lila ile mavi karışımda bir renktir. Yani bu da, bu da bunu seçtim ben. Bunu istedim. Bunu yaptıktan sonra eğer başka bir ayar yapmayacaksınız, kilit ekranına basıp eğer parola korunuyorsa bilgisayarınız, buradan istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Bu, bu veya bu. Ben şunu seçtim. Yani çok zor bir iştir kendisi. Bunu kimse bilemez yani benden başka. Neyse, teşekkür ederim izlediğiniz için. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.